A T P'nin yapısıyla alakalı bir sorumuz vardı. Hemen A T P'nin yapısını ne yapalım? Hatırlayalım. Burada azotlu organik baz var. Burada beş karbonlu pentozlardan bir tane şeker var. Ve üç tane de fosfat nedir? Bağlanmıştır. Azotlu organik bazlardan hangisi vardır? Elbette ki adenin vardır. beş karbonlu şekerlerdense mutlaka hangi şeker bulunur? Riboz bulunur diyoruz. Ve üç tane fosfat vardır. X molekülü azotlu organikli, organik baz olan adenindir. Evet. Y molekülü monosakkarittir. Y molekülü burasıydı. Evet, bir monosakkaritler e, riboz ve deoksiriboz olarak üç, beş karbonlu iki tane şekerimiz vardı ve adeninin yapısına katılan monosakkarit ribozdur. Z molekülleri yani fosfatlar yine organiktir. Y molekülü D N A'nın yapısına katılır. Burada Y molekülü bizatihi ribozdur. Riboz R N A'nın yapısına katılır. D N A'nın yapısına ne yapmaz? Katılmaz. X ve Y'nin arasında yani azotlu organik bazla beş karbonlu şeker arasında bulunan bağın adı glikozit bağıdır. Şekerle birinci fosfat arasında bulunan bağın adı ester ya da fosfoester. Fosfatların arasında bulunan bağın adı ise yüksek enerjili fosfat bağları olarak karşımıza çıkmaktadır. Y molekülü D N A'nın yapısına değil ne yapar? R N A'nın yapısına katılır diyoruz.